Mis gibi tulum, mis gibi. Açık. Bir müddet vedalaşalım paracıklarım. Hem ne demişler? Gaz gelen yerden
Davuk esirgenmez. Delini kabak.
Yani beni öldüreceksin ahından Ramazan. Henceden gidiyordum ha.
Kabak, sen ne zaman arlanıp uslanmayı düşünüyorsun? Ha?
Bak ne diyor. Uslanıp arlanmaymış. Sen eskiden çiftliğin kilerinden erzak çalıp getirmiyor muydun? Yiyor içiyorduk. Şimdi ne oldu?
Artık kızıyorum arkadaş. Bundan böyle çalmak yok.
Ben çalmıyorum ki erenler.
Allah Allah.
Alan razı, satan razı. Hem ne oluyor o arada dolaşan kuyruklu tazıya?
Kim astı lan bunları buraya ha?
Hem mahalleli.
Mahalleli ha? Fakir fukara yani. Sırtında taş taşıyan ırgat öyle mi? 3 kuruş için toza çamura belenen işçi ha? Ya sen hiç utanmıyor musun ya garibanın parasını alıyorsun kardeşim? Sök bu paraları buradan kabak çabuk hadi.
Etme Ramazan, yapma.
Sana çabuk sök diyorum kabak.
Ya benim maaşımı da bak Bereket Baba verecekti.
Ya yürü kalk git sök. Delilendirecek beni ya. Hala Bereket Baba diyor. Sök. Bakar mısın nasıl dolamış ya?
Yürü.
Ya yürü. Allah Allah. Hadi hadi.
Ramazan.
Ne var?
Seninkiler kapıyı boşlamış. Hadi gel.
Oo, onlara sabah olana kadar ben çoktan yola çıkarım. Hadi bakalım. Beni alt edeceklerini sandılar ha?
Günaydın dayı.
Günaydın kızım.
Teyze yok mu?
Yok, tezgahı kapattı gitti.
Kapattı mı?
He, malına alıcı buldu. Bir vakit tezgah mezgah açmayacakmış.
Onca mal heder mi olacak?
Eder miyim? Malın hepsini toptancıya sattım hemen.
Ay çok yaşa Reşit. Parayı aldın mı?
Hepsini değil.
Niye?
Şimdi malı toptancıya sattık ya.
Ha.
Fiyatı da kırdı tabii. Al. Paranın yarısı gitti. Suratını öyle devirme Cemşir. Malı satmayaydık da elimizde mi kalaydı?
Doğru.
Bakıyorum paran da gani.
Ha işte.
Nereden geliyor bu derenin suyu?
Benimkini boş ver. Seninki suyunu mu çekti?
İşte bütün parayı bu radyoya yatırdık ya.
Şimdi ne yapacaksın?
Başka yolu mu var? Tamir ettireceğiz.
Tabii.
Radyo olmayınca dükkan sinek avlıyor.
Tabii tabii.
Bir tamirci buldum. Birazdan götüreceğim. Hayır, tam yolumuzu bulduk diyoruz. Tutunduğumuz dal elimizde kalıyor. Gavur icadı ne olacak?
Gel. Buyurun. Ne istemiştiniz?
Yaptırma bana bunu Ramazan. Yazıktır, günahtır. Ne yer ne içeriz?
Ya Hafız beni dellendirme. Şuraya bak, insanlar burayı ziyarete çağırmış oğlum.
Ay ya. Ya yapamam.
Yapan. Haydi.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun Hafız Efendi? Çarpılacaksın. Mübarek ağaç kesilir mi hiç?
Abo delirdi zar.
Ya yok deliren meliren kardeşim. Bakın Hafız Efendi size bir şey söyleyecek. Hafız Efendi dün anlayın bir rüya görmüş, biliyor musun?
Hayırdır inşallah.
Hayır, hayır. Anlat.
Ha ben dün gece bir rüya gördüm.
Ha.
Bereket Baba dün gece rüyamda bana geldi. Dedi ki, bundan kelli hiç kimse benden medet ummasın dedi.
Ha.
Herkes kendi alın teriyle çalışsın kazansın dedi.
Uzun lafın kısası nerede beleş oraya yerleş yok demiş. Kardeşim sen önünü kış tut, yaz çıkarsa zaten batıra ya. Öyle değil mi?
Bir de dedi ki, hiçbir iş yapmadan, çalışmadan rızık
Ha. olmaz. Çok güzel söylemiş, yemin ediyorum Erenler. Evet, başka ne dedi?
Bu söylediklerimi herkese söyle dedi.
Başka ne dedi onu da söyle.
Sonra ağacı kes, fakir fukaraya dağıtıver dedi.
Yemin ediyorum çok güzel söylemiş Erenler. O zaman ne yapıyorsun Hafız? Yapıştır. Bacım şöyle açılın. Ah!
Muzaffer, Halide ile sana olan mahcubiyetim gittikçe artıyor.
Neden?
Böyle güzel bir atölye her ressama nasip olmaz.
Çalışmalarına destek olabiliyorsak ne mutlu.
Hele bu davet benim çalışma şevkimi iyice arttıracak.
O vakit daha sık yaparız canım.
<laughs>